Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Discord videosu. Hepiniz hoş geldiniz. Discord küreler güncellemesi de an itibariyle bütün hesaplara dağıtılmaya başlandı. Bugün 14 Temmuz. Umarım hepinize gelmiştir. Gelmeyen arkadaşlar da merak etmesin. 29'una kadar yayınlanmış bir görev var. Sanırım o tarihe kadar bütün hesaplara eklenmiş olacaktır. Çünkü o görevi herkesin alması gerekiyor bence. Videoya geçmeden önce arkadaşlar klasik olarak girişimizi yapalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca Discord sunucumun linki açıklama yorum bölümünde bulunuyor. Katılırsanız çok sevinirim. Discord rehber kanalımızdan buradan bütün Discord videolarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca sağ üstten çıkan karttan ve açıklamaya koyduğum linkten de bütün işinize yarayabilecek bu videoyu izleyen herkesin seveceği videolar mevcut kesinlikle. Ayrıca keşfet kısmından sunuculardan sağ üstte Cahit yazarak da sunucumuza katılabilirsiniz. Linkte uğraşmak istemiyorsanız. Şimdi keşfet görevlerine girdik ilk olarak arkadaşlar. Bu arada şu hatırlatmayı da yapayım. Neden abone olmanızı ısrarla istiyorum. Arkadaşlar şu gördüğünüz ekran görüntüsü gerçekten üzücü bir ekran görüntüsü. <laughs> O yüzden <laughs> ilk defa izliyorsanız veya abone değilseniz abone olsanız gerçekten çok sevinirim. Discord zaten resmi duyuru attı arkadaşlar. Orbs güncellemesiyle ilgili. O yüzden içiniz rahat olsun, yani resmi bir duyuru görüyorsunuz. Sitesinde de paylaşıldı zaten. Buradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi buradaki amaç bildiğiniz bizim hani avatar dekorasyon görevlerimiz var ya, kod ile yaptığımız. Buradaki arkadaşlar bu görevler gibi Orbs tokenlar kasmak, yani küreler bakiyemizi güçlendirmek. Bu bakiyeyle de mağazadan normal bir alışveriş yapabiliyorsunuz. Bakın mesela 150 Orbs'luk bir görev var şu anda ve 29 Temmuz tarihine kadar buraya gelip bu görevi yapmanız gerekiyor. Tekrar izle kısmına basayım. Görevin ne olduğunu hep birlikte görelim. Burada bizlere 32 saniyelik bir video izletiyor. Bu video küreler güncellemesinin arkadaşlar bildiğiniz tanıtım videosu. Bunu izleyip bitirdikten sonra sağ alttan ödülü al diyorsunuz ve 150 bakiyeye ekleniyor arkadaşlar. Sağ üstten mağaza kısmı, görevler kısmı ne zaman gelirseniz görüntüleyebiliyorsunuz bu bakiyenizi. Peki bu bakiye nerede geçerli? Diğer görevler bu arada sanırım bu token'ı vermiyor. Buna özel görevler gelmesi gerekiyor. Sitede göründüğü üzere. Mesela burada diyor ki yine bakın 8-4 diyor. Bu muhtemelen eski bir görev. Trailer'ı izleyin diyor. Crescent 77'nin trailer'ını izlediğinizde 200 token veriyormuş mesela. Eğer önceden bize küreler güncellemesi gelmiş olsaydı bu tokenlara sahip olabilecektik. Onun dışında yine burada detaylar var işte. Mağaza kısmına hemen hep birlikte gidelim. Orbs özel içeriklerini keşfet diyoruz ve mağazaya yönlendiriyor bizi. Şimdi mağazanızın zaten kendi mağazanıza geldiğinizde burada küreler özel kısmı açılacak arkadaşlar. Küreler özel kısmında şu anda 4 adet kürelere özel update alınabilir item var. Bunların ikisi avatar dekorasyonu ve avatar arka planı. Bir de 3 günlük nitro var. Bunu almak gerçekten çok mantıksız. Yani 1400'e onu alacağıma biriktirip iki katına bir tane dekorasyon alırım. Sınırsız bende kalıyor sonuçta. Tabii ki rozeti hepimiz alacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz inanılmaz güzel duruyor.
Ve bu arada şunun da hatırlatmasını yapayım. Bakın burada dikkatinizi çeker belki bazı insanların, Orbs çırağı rozeti diyor. Ve düşünceli başlangıç diyor. Yani biz bu rozeti muhtemelen geliştirebileceğiz. Çünkü 120 gerçekten <laughs> küre için ucuz bir rakam. Bunu bu şekilde Orbs bakiyemiz 150 Orbs ile al dedik ve 120 bakiyeyi alıyoruz. Verecek mi bilmiyorum. <laughs> Biraz yavaş çalışıyor, bilmiyorum neden. Hah, verdi, güzel. Orbs profil rozetini toplanın dedi. Ben buranın bir ekran görüntüsünü alayım şöyle. Rozetimi görüntüleyelim ve gördüğünüz gibi burada rozetim sergilendi. Dop dolu oldu gerçekten. Bu arada sunucuda bazı alan arkadaşlar da görünmüyormuş. Hani ben de kendim gözüküyor. Belki o özellik kime geldiyse onlarda gözüküyordur. Bilmiyorum onu. Onu videodan sonra ben kontrol ederim. Onun dışında şimdilik dediğim gibi bu olaylarımız mevcut. Ayrıyetten güzel olan da hani buradaki mağaza hariç Discord'un kendi mağazasında hani bizim Türk lirası ile aldığımız veya hani kendi para biriminiz neyse bu videoyu izleyenlerin onunla aldığınız ürünleri yine aynı şekilde küreler bakiyenizle de alabileceksiniz. Mesela dediğim gibi 4000 yaptığınızda, 4100 daha doğrusu, burada hani normalde 53 TL'ye satan rozetler, pardon dekorasyonlar arkadaşlar 4100'e alabiliyorsunuz. Ve bütün mağaza mevcut gördüğünüz üzere. Hatta buradan şöyle yeni gelenlere bakalım. <clears throat> Bu nameplate'ler sanırım alınmıyor ama aynen yeni gelenler yok ama bir alttaki güncellemedekiler var. Onun da sebebi muhtemelen bunların yeni gelmesinden dolayı. Çünkü küreler güncellemesi Discord üzerinde bir daha güncellenecek. Mesela burada baloncuk 4100. Burada 5 euro olduğu benim VPN'imle alakalı. Normalde bu 53 TL. 53 TL 4100 orbs demek arkadaşlar. Bunları da hesaplayabilirsiniz. Ve burada ben görevler geldikçe sunucumda bir kanal açıp orada yayınlayacağım arkadaşlar. Görevler geldi bu şekilde bu şekilde diye. Ayrıca çok fazla token verenleri de video yaparım. Haberiniz olsun. Yine bu güncelleme ile alakalı sizleri bilgilendirebilecek videolar çekmeye çalışacağım. Şimdilik bu şekilde dediğim gibi bence bu rozeti yükseltebileceğiz. Yani bunun etrafını böyle kaplamalar falan doldururuz diye düşünüyorum. Çünkü burada çırak rozeti yazıyor. Başlangıç yazıyor. Bura önemli <laughs> gibi geldi bana. Evet, bence güzel bir güncelleme. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hızlı bir şekilde yapmaya çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. Hoşçakalın ve bay bay.